Herkese merhaba arkadaşlar. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere gece uyumadan önce uygulayarak eski sevgilinizi geri döndürmeniz için bir ritüel hazırladım. Bu ritüelim sayesinde sevgilinizi geri döndürüp yarım kalan ilişkinize daha mutlu bir şekilde devam edebileceksiniz. Yeter ki benim yaptığım şekilde tam konsantre olarak yapın. En az iki üç defa tamamen izleyin. Aklınızla, ruhunuzla tamamen kendinizi ritüele bırakın. Tam odaklanın. Kesinlikle olumlu sonuç alacaksınız. Ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel, sizin dileğinize, isteğinize uygun hazırlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Aşk, iş, sağlık, kısmet açma, sevgilinizi geri döndürme, pişman etme gibi sizin dileğinize uygun olan taşlarım sizin adınıza birebir kodlanabilmektedir. Ulaşmak için İnstagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Neden gece yapılacak diye düşünürseniz arkadaşlar, bu ritüelde sorunuzun cevabı sirkadiyen ritim hormonudur. Sirkadiyen kelimesi Latince circa ve diem kelimelerinin birleşiminden oluşmuştur. Ritim ise ritim demektir. Sirkadiyen ritim vücudunuzda yaşanan günlük olayların ritmi olarak kısaca özetleyebiliriz. Vücutta salgılanan hormonların, örneğin uyku döngümüzü denetleyen melatonin ve stres hormonu olarak da bilinen kortizol düzenlenmesinde tutun da vücut ısısına vücutta gerçekleşen döngülerin ne zaman ne sırada olacağını belirleyen şey sirkadiyen ritimdir. Bu ritim ise sleep-wake cycle olarak adlandırılan uyku uyanıklık döngüsüne bağlıdır. Bu döngü ayarını belirleyen şey ışıktır. Kısaca açıklamak gerekirse ışığın varlığını algılandığında beyin uyanıklık hormonu olarak adlandırabileceğimiz melatonini salgılar ve bizi uyandırır. Gece olduğunda ise güneş ışığı olmadığı için karanlık olduğundan dolayı melatonin azalır. Bu sayede uyanık kalmamız gittikçe zorlaşır. Bu ritim yirmi dört saatte bir resetlenir. Yani vücudumuzun işleyişini belirleyen bu ritim dünyanın kendi etrafındaki dönüşüyle bağlantılıdır. Bu yüzden arkadaşlar bu ritüelimi gece mum ışığında yapmanız lazım. Çizgisiz bir kağıt ve kalem rengi fark etmiyor bu ritüelimizde. Sizlerden isteğim kağıdın tam ortasına ve üst tarafa denk gelecek şekilde aklınızda sadece sevdiğiniz ve geri dönmesini istediğiniz kişiyi düşünerek onun dünyasını çizeceksiniz arkadaşlar.
Bu geri dönmesini istediğiniz kişi. Onu hayal ediyorsunuz. Aklınızda sadece sevdiğiniz kişi var ve ona konsantre oluyorsunuz. Sonra arkadaşlar sağına ve soluna birer tane daha dünya çizmenizi istiyorum. Bunları ana merkezden birleştireceğiz sizlerle beraber. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sağ ve sola çizeceğiniz diğer dünyalar ve ana merkezimiz olan ilk çizdiğimiz dünyaya bağ ekleyerek bunları birleştiriyoruz. Ardından sağ ve sol üstte birer tane daha dünya çizmenizi istiyorum ve aynı şekilde yine ana dünyamızdan bunlara bağlantı sağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde çiziyorsunuz. Yine sol tarafa da diğer dünyamızı çiziyoruz ve ana çizdiğimiz merkez, yani onu düşündüğümüz kişiden bağlarımızı ekledikten sonra alt bağlarımızla şeklimizi tamamlayarak hiçbir şekilde o kişiyi zincir ve kısıtladığımız alandan çıkmaması adına bütün bağları sağlamlaştırıyoruz. Sonra sol dünyanın içerisine kendi adınızı ve yaşadığınız şehri, sağ dünyanın içerisine ise onun adını ve yaşadığı şehri yazmanızı istiyorum. Bakın buraya adınız ve yaşadığınız şehir. Yani bu ritüeli yaptığınızda arkadaşlar o kişi şu an neredeyse ve siz bu ritüeli yapan kişi olarak şu an neredeyseniz ve nerede yaşıyorsanız buraya onu yazacaksınız. Sağ tarafa da onun adı ve yaşadığı şehir. Daha sonrasında ortadaki dünyayı ise birleştiğinizi düşünerek kendinizin ve sevdiğiniz kişinin adını yazmanızı istiyorum. Bakın bu orta kısım dediğimiz bizim ana dünyamız, yani merkezimiz oluyordu. O kişiyi hayal ederek, o kişinin dönmesini isteyerek çizdik. Buraya birleştiğimizi, ortak paydada toplandığımızı düşünerek öncelikle sizin adınız, sonra onun adı.
Sonra arkadaşlar orta boş alana neden ayrıldığınızı yazmanızı istiyorum. Bakın tam buraya bu iki bağların, yani dışında kalan her iki oluşan şuradaki beliren üçgenler dışındaki orta alana neden ayrıldınız? Bu sorunun cevabını zaten net olarak biliyorsunuzdur. Ardından sol dünyaya sen, sağ dünyaya da ben yazmanızı istiyorum. Bakın bu kısma sizden ona doğru sen ve oradan da onu düşünerek buraya da ben yazacaksınız. Yani ondan size çıkan bütün iletişim bağları ben derken sizi kastederek olacak. Sizden ona çıkan bütün iletişim ve frekans bağları da sen diye ona ulaştığını hayal edeceksiniz arkadaşlar. Sonra sol tarafa kendi bedeninizi çizmenizi istiyorum. Sağ tarafa ise geri döndürmek istediğiniz kişiyi hayal ederek onu bedenen buraya imgeleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın tam olarak şu kısma imgelerken burada düşündüğünüz kişi sol tarafta kendiniz, sağ tarafta ise dönmesini istediğiniz kişiyi imgeliyorsunuz. Ve zihinlerinize sizlerden isteğim, aklınızda son bulunması gereken ayrılma konunuz veyahut da ayrıldıktan sonra yaşananlar değil, tek düşünce olacak ve bu da zihinlerinizde aşk olacak arkadaşlar. Daha sonrasında sol içe ve sağ içe birer tane göz çizmenizi istiyorum. Hem buraya hem buraya. Burada oluşan iki üçgen sizin kendi çerçevenizi belirliyordu. Onu sınırlandırdınız ve kendi ayrılık sebebinizi tamamen halletmiş bir şekilde kendi zihinlerinizde aşkı oluşturdunuz ve çizeceğiniz her iki göz içerisinden sanki sevdiğiniz kişinin gözlerine bakıyormuş gibi arkadaşlar. Bakın bu kağıt içerisinde onun silüetinin oluştuğunu ve bu iki gözden de hem sağ hem sol onun sevdiğiniz kişinin, değer verdiğiniz kişinin gözlerinin içine bakıyormuş gibi düşünün. Buna odaklanın. beş on dakika boyunca en az bu gözlerin içerisine bakmanızı istiyorum. Ardından arkadaşlar üst tarafına sevgiliyiz yazacaksınız. Bakın tam ana dünyanız, yani hem sizin hem onun merkez dünyadan çıkan iki bağın üzerine sevgiliyiz Aynı şekilde sağ tarafa da sevgiliyiz yazacaksınız ve artık zihinlerinizde tek oluşacak şey sizin sevgili olduğunuz, geçmişi geride bıraktığınız ve artık yarınları düşündüğünüz anlamına geliyor. Sola ve sağa barışıyoruz yazmanızı istiyorum. Barışıyoruz kelimesini kafanızda tam somutlaştırabilmek ve bunu kodlayabilmek, aranızdaki hiçbir olumsuz bağ artık birbirinize çekmemek adına bakın bu şekilde barışıyoruz diye bütün harfler alt alta gelecek. Bu şekilde alt alta yazmamızdaki sebep en başta da dediğim gibi aranızda oluşabilecek negatif veyahut da blokajları tamamen arındırmak ve sizi sadece pozitif düşünce adına toplayabilmek için bu gözlerden onun kendi zihnine bakarken her harfi karşılıklı barışmak istediğinizi düşünerek bağ eklemenizi istiyorum. Sizden ona ve ondan size aklınızda oluşabilecek tek kelime barışmak olacak. Barışmak dışında hiçbir şey düşünmeyeceksiniz. Bakın tekrar ediyorum. Bütün olumsuzlukları bir kenara bırakıyorsunuz. Ve onunla barıştığınızı hayal ediyorsunuz. Barıştığınızı hayal ederken yalnızca ama yalnızca olumlu anılara odaklanmanızı istiyorum. Ve hiçbir şekilde bu bağlar kesintiye, herhangi bir blokaja uğramıyor. Ardından arkadaşlar bunun üzerine aşk yazmanızı istiyorum. Kocaman bir şekilde zihniniz aşk kelimesini görecek. Neden ayrılıyoruz diye yazdığınız yerin üzerinden barışıyoruz bağlarını geçtik ve aşk kelimesiyle bunu taçlandırdık ve hiçbir şekilde neden ayrıldığınızı düşünmeyerek sadece sonuca odaklanıyorsunuz ve pozitif anlamda birbirinize kenetlenmiş olduğunuzu düşünüyorsunuz. Sonra arkadaşlar kendi bedeninizden onun bedenine doğru kalp ritminiz ile birbirinize bağlandığınızı hayal etmenizi istiyorum. Ve tekrardan sevgili olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bu şekilde sizden ona yine neden ayrıldığınız bakın tamamen siliniyor. Sadece kalp ritminiz kalıyor ve onun zihniyle birleşerek son ritimleri oluşturmuş ve ritüelimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kağıdınızı katlıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar kağıdınızın üzerine son vurucu cümlemiz olan, bizim mottomuz olan, bu ritüeli yapmaktaki amacımız olan şey sadece biz. Yani hiçbir üçüncü şahıs veyahut da kendi aranızda gerçekleşen hiçbir olumsuz olayı düşünmeyerek bu kağıdı, bu ritüeli yaptıktan sonra mottonuz olan sadece biz kelimesini kağıdınızın üzerine yazıp bu kağıdı üç gece kalacak şekilde yatağınızın altında saklayın. üç gecenin sonunda yani sabah çıkarın ve yakın. Küllerini de toprağa atın. Dediğim gibi bu ritüeli gece mum ışığında yapın arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz zaten hepsine elimden geldiğince cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel, tamamen sizin isteğinize ve dileğinize uygun kodlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Umarım arkadaşlar her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.